Merhaba. <coughs> Merhaba, merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, aslında siz, sizlere göstereceğim şey şu. Ege ile birlikte e, neydi bu oyunun adı? Ha, akvaryumdan kaçış oynayacağız Roblox'ta. Hadi başlayalım. Peki.
Hep hep. Aa!
Ege bir dur. Gelir misin buraya bir?
Efendim.
Aynı anda yapalım. G H G H F bir iki üç. Neyse gel bakalım. Tamam. üç, iki, bir. Hadi başlayalım. Vi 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 vi. Hı. Tamam.
Oh no. Oh no.
Hadi be.
Oh no. Oh no. No no. Oh no.
Oyun oynuyorsun. Ben oyun oynadım.
Hakem video çekiyoruz. Mete baştan. Mete.
Efendim.
Baştan çekelim.
Niye?
Ali Kerem mi konuştu? Git. Sesini kıs Ali Kerem. Hiç yok konuşma. Video çekiyoruz. Mete başa gel. Oradan başlayalım.
Yok yok gerek yok. Arkadaşlar bunları duydunuz siz.
Buradan mı başlayalım?
Kesmek uğraş kesmekle uğraşmak istemedim çünkü arkadaşlar. Ege ile birlikte çekiyoruz da onun kardeşi yine aynı odada. Bu yüzden böyle bir sorun oldu, neyse.
Mete.
Efendim.
Hiçbir şey. Buradan geçmen imkansız bu arada. Şimdiden söyleyeyim.
İmkanlı ben geçtim az önce. <laughs>
İmkansız. Aa, sudan geçeceğiz.
Yani. Ama burasını nasıl yapacağız?
Ya ben. Yine.
Buradan değilmiş. Şöyle tamam. Ha çekil. Hı. Tamam buradanmış. Checkpoint.
Checkpoint.
Ha!
Hmm.
Ölüyordum. Gel dedim. Tamam. Ee...
Aa! Aa! Tık tık.
Uh! Uh! Ya. Gelsene Ege.
Arkadaşlar benden kapı sesi gelebilir.
Atladım. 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 Atladım hadi. Hadi atladım.
Bak.
Atladım budur.
Ben atlamadım.
Seni bekleyeyim mi?
Balık.
Ha!
Ne? Aa bak. Bak.
Ha! Ha!
Nemo.
Kayıp balık Nemo. Nemo.
Arada kaldım.
Burada yüzecek miyiz? Evet yüzeceğiz. Yosunlara mı değineceğim?
Aa yeni öldüm. Yeni öldüm.
Ha yok yok.
O çok hızlı geçti.
Ege.
Ya.
Çok zor bir yer buldum. Ama daha yok. Tamam. Hop anahtar var burada. Aldım. Çık hadi. Çıkabilirsin. Heh, güzel. Neredesin? Gelsene.
Aa.
Bal- kayıp balık Nemo'yu hala geçemedin mi?
Evet.
Çok kolay be orası.
Biliyorum. Geçtim tamam.
Ya. Çok komik bağırıyorum yalnız.
Buraya nasıl geçeceğiz biz?
Fışkıracak şimdi su. Güzel. Hop. Hop. Ha. Tamam. Tamam.
Sincap var kardeşim. Kilitli.
İşte o sulu yerde bir tane anahtar var. Onu alman lazımdı senin.
Bunu önceden oynadın mı?
Hayır.
Ya. Sulu yerde nerede?
Sulu yerin en sonunda bir yerde. Göstermeye uğraşmak istemiyorum. Aa buradan değilmiş.
Hı. Ha denizde mi?
Hı hı.
Ama burada şey bir tuş var.
Tuş mu?
Ha anahtar buldum.
Hı.
Hayır. Ha gel.
Buradan da değil. Ben şu anda bir tane labirentteyim.
Ben değilim. Ağla.
Demek ki ben senden öndeyim işte. Aha buldum. Bra. Şuradan. Şuradan. Ha, buradan değil, buradan değil.
Uuu bak. Bak değil.
Ve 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 burası ha. Burası. Burası. Buldum, çözdüm, çözdüm, çözdüm.
Ha burada niye burası açılmıyor aga? Ha buradan gideceğiz değil mi?
Evet.
Lab labirentli yer burası mı?
Labirent. Evet, ben labirenti geçtim az önce. Aa. Ya bir oyunda da bu olmasını istiyorum. Çekme beni bak.
Ne?
Çünkü sen beni, sen beni geçtin. Üstüne kıyma yedi dedin. Çünkü sen beni, sen beni geçtin. Başlangıca dönüşsek. Aha vallahi geçtim. İki dakikada bitirdim.
Ben şu anda her zamanki hobi mantığındayım. Yine bir hayvanın içine girdim.
Ben de. İlk, ilk şeyimde ben
Gelme. Hayır kay. Hayır kayıyorum dur. Gördüm seni, gördüm seni. Hadi seni bekleyeceğim. Gel.
bak önce bir ejderhanın içine giriyorsun.
He.
Sonra bir şişman adamın, şimdi de bir ahtapotun içine giriyorsun.
Yalnız sen orada fazla zorlandın.
İşte bile.
Hayır sen şeyde dedim şeyi ıı, o ahtapotlu oyunu. Pardon şey ejderhalı.
Aa ben yürüyerek geliyorum. Sen neden düştün?
Hapishane hapishaneden şey ıı, hapishaneden kaçış şeyi vardı yani bir tane.
Evet.
Sen onda gereksiz fazla zorlanmıştın.
Ben onu video çekmedim bile. Ben suya düştüm ölmedim.
Bug mı var?
Ha şimdi öldüm.
Ha. Tamam. Ah! Atladım valla. üç, iki, bir. Buraya da atladım.
Ya imkansız.
iki. Neresi imkansız? Çok kolay bir orası. Ben geçtim direkt. üç, iki, bir.
Bir tane şey var.
Güzel. Hadi seni bekliyorum. Beklemeye kalmadı. Beni direkt çıkardı içinden. Hadi seni burada bekleyeceğim. Ee, e, şey arkadaşlar. Annem gelmiş de ona baktım.
A few moments later.
Hadi Ege gelebilirsin. Hala orayı mı geçemedin sen?
Ya!
Gel hadi artık.
Gıcık oldum. Ben bir kelime mi tamamlayayım? Oltalar.
Vallahi Ege senin orayı geçebileceğin yok.
Ya evet sen git bence.
Bence de. Sen orayı ben oyunu bitirdiğimde bitirirsin.
Hatırlıyor. O bir yerin şey gibi değil mi?
Ege bence sen orayı ben oyunu bitirdiğimde bitirirsin.
Evet, diğer obide de yapmıştım değil mi?
Evet.
Ejderhalı.
Hapishaneden kaçış oyununda da yapmıştın bunu. Ama hangi bölümde takılmıştın onu hatırlamıyorum.
Ben burada parkur...
Galiba ejderhanın içinde takılmıştın.
Evet. Yo hayır. Evet evet. Aha vurmadım.
Vurmadım ve geçtim.
Geçtin mi?
Geçtik.
Ben de oyunu bitirdim.
Yemin et.
Evet, yemin ederim.
Ya bir yürü git ya.
Bitirdim oyunu.
Bu kadar kısa mı bitiyormuş?
<laughs> Nesi kısa be? yirmi dakika sürdü.
Yemin et.
Neredeyse yirmi dakika sürmüştür yani, emin değilim ama bir yirmi dakikası vardır bence.
Ben niye hala bitiremedim?
Bilmiyorum.
Ben.
Senin yanına gelmeye çalışacağım dur. Ama gelemiyor.
Aa.
Aa, pff. Aa bu ilk balıklı yer burası. <laughs>
Şu balığı yenecek miyiz? Çünkü çok küçük bir balığa benziyor.
Seni bulamıyorum.
Ya oradan atlama imkansız.
Neresi?
Bilmem.
Şeyin içinde misin hala?
Bilmiyorum ya ben.
Ahtapotun içinde misin hala sen?
Yo, çıktım ben.
Balıklı yeri geçtin mi? Son. Geçmedin. Yani geçmiş olamazsın.
Balıklı yerdeyim.
Aa geldin geldin, gördüm seni. Havaya bak, havaya. Yukarıya.
Tövbe.
Bak kafandayım.
Spiderman olmuşsun sen.
Hayır, Wolf Game'in Y T diye bir şey buldum.
Biraz çok zor.
<laughs> Bununla yaptım bunu. Gel hadi yaparsın.
Balıklara mı değmeyecek?
Balıklara <laughs> değmeyeceksin.
Anladım, bitirdim ben.
Ben çoktan bitirdim.
Araba!
Dur senin yanına gelmeye çalışacağım yine. Neresi orası? Aa dur dur. Dur dur. Dur gitme. Gitme gitme. Gitme. Senin yanına geleceğim bak. Whee! Geldim. Merhaba. <laughs>
Bunlar YouTuber'lar mı?
Evet, şunlar da başka oyunlar.
Bunlar YouTuber mı gerçekten?
Evet.
Karakterleri böyle mi?
Evet.
Kırmızılı güzelmiş. Yok, bu çok kötüymüş. Hiçbir güzel değil.
Whee!
A few moments later.
Şimdi ben buradan nasıl ödüllerimi alacağım? He, buldum.
Neyse. Bu kadar bu kadar bence yeter artık. Aa bu arada bir şey keşfettim. Neyse. Hadi senin yanına geliyorum, videoyu bitirelim. Neredesin? Gördüm seni, tamam. Hoppa. Geldim. Şimdi
Mete.
Bu arada bir şeye bakacağım. Efendim?
Bir obi, obi oyunun üstüne düşmüşüm. Yanlışlıkla senden başka bir obiye girdim. Çok mükemmel değil mi?
Neyse o obiden çık. Bana join'len. Seninle bitirelim videoyu.
Nasıl bitireceğiz? Oh canım alır.
Sen benim yanıma geleceksin.
Nasıl geleceğim?
Ha doğru, sen en başta.
Haydi sen yanıma gel. Deniz yerli bir yerdeyim. Deniz.
Deniz mi?
Havuz. Evet havuz.
Bebek falan mı var peki oralarda?
Kaydıraktan bir şey kayıyor sanırım.
Ha tamam buldum. Şuna gidiyorum hemen. Ha geliyorum yanına, dur. Escape the Water Park obiymiş. Güzel fikir. Ne? Neredesin sen? Ne buradasın? Tamam.
İçindeyim.
Gel yanıma. Aa, arkada arabalar var. Hı. Tamam. Basabilir mi? Hı. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Dur. Benim kanalıma da abone olun.
Tamam. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.